Türkiye'nin genç yeteneği Ediz Gürel tarih yazmaya devam ediyor. Dünya Kupası'nın en genç oyuncusu olarak yarışan Ediz Gürel bu pozisyonda Sırp Büyük Usta'ya karşı. Ve bu pozisyonda fil çarpı H yedi ile fil feda ederek başlayan Ediz Gürel daha sonra vezir H altı gelerek vezir G yediden mat etmek istiyor. Ve Sırp Büyük Usta buna karşı G altı ile karşılık veriyor. Ve daha sonra Ediz Gürel atını merkeze gelip hem C beş filine saldırıyor hem de F altıdan mat istiyor ve fil E yedi ile karşılık geliyor. Ve burada mükemmel bir hamle kale F üç. Bunun amacı at F altı geldikten sonra şahın kaçabileceği bir yer olmadığı için fil F altı almak zorunda ve F altıdan sonra piyonun yardımıyla vezir G yediyi engelleyemiyor siyahlar. Bu fikir yüzünden F hattını kapatmaya çalışan Sırp Büyük Usta fil F beş oynuyor ve kalenin F altı ile olan bağlantısını kapatmaya çalışıyor. Fakat tabii ki Ediz Gürel bu hamleye kadar hesaplamıştı ve kale çarpı F beş ile mükemmel bir kale fedası yapıyor. Eğer ki Sırp Büyük Usta G çarpı F beş alsaydı at F altı, fil çarpı F altı, E çarpı F altıdan sonra yine vezir G yedi mat engellenemeyecekti. O yüzden rakibi kale A altı ile savunmaya çalışıyor F altı karesini, fakat Ediz Gürel burada kale F üç geliyor ve yine mükemmel bir fikir. Kale üçe geldikten sonra kalenin desteğiyle vezir H yediden veya H sekizden mat edebiliyor ve burada Sırp Büyük Usta terk etmiş oluyor.